Yozgat'ın Sorgun ilçesinde belediye koordinasyonunda faaliyet gösteren aşevleri her gün 700 kişiye 3 çeşit sıcak yemek ulaştırarak hem öğrencilerin hem de yaşlı ve hasta vatandaşların yüzünü güldürüyor. Hizmet 3 yıldır bölge halkına büyük kolaylık sağlıyor. Sorgun Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren aşevleri hem merkezde hem de ihtiyaca göre açılan ikinci aşevi ile günlük yaklaşık 600 ila 700 kişiye sıcak yemek ulaştırıyor. Hizmetten faydalananlar arasında öğrenciler, yaşlılar ve sağlık durumları nedeniyle yemek pişiremeyen vatandaşlar yer alıyor.
Bak burada hacı amcaya veriyoruz, öyle mi?
Döndür burada bekliyor bak amca. Merkezde bekliyor.
Olayı veriyoruz, boşa alıyoruz. Ama onu şey yap, tabağa koy.
Yasemin Doğançay. Bugünün yemekleri, mutfak öyle bir şey ki hep bir adım önden gidiyorum ben. Bir gün önceden ben yarınkinin menüsünü hazırlıyorum. Soğuk odamız var. Soğuk odamızda mevcut ediyorum. Bu şekilde bu yarının menüsü bugün hazırladım. Yarın hazır bir vaziyette gelip hemen tencerelerin başına geçip yapacağım yemeğimi. Ben sabah 7.30'da geliyorum. Arkadaşlar saat 8 gibi geliyorlar. Ben bu usta olduğum için biraz daha onlardan önce geliyorum. Ön hazırlığımı yapıyorum. Hep birlikte ondan sonra pişirme aşamamıza, sonra sefer tası doldurmamıza geçiyoruz.
Songül Ekim, bakım personeliyim. Yaşlılarımız için 10.30'da dağıtıma başlıyoruz. 1.30'a kadar sürekli 70 tane ve iletişime geçiyoruz yani yemek dağıtımı için. Ya onlar da bizi o kadar çok bekliyorlar ki yani dışarıda bile bekledikleri oluyor. Şimdi hava şartlarından dolayı biraz içerideler ama sürekli hadi nerede kaldınız? Yemeğimiz gelmedi falan. Bayağı da alıştık yani bu işi 7 yıldır yapıyoruz. 7,5 yıl olacak. Böyle.
İsim soyisim?
Erkut Başkanım sayesinde bu işe alındım. Bu görevi yapıyorum. 7 yıldır bütün yaşlılarla birlikteyim. Çok da memnunum işimden dolayı. Yani gerçekten bu işin de mükafatını görüyorum. Bereket olarak hem maaşım bereketli hem çocuklarımın da hiçbir zarar görmediğini dualarla yaptığımız bir iş olduğunu düşünüyorum.
İsmim Beşir Karslıoğlu, emekli öğretmenim. Şu anda burada bulunduğumuz Nihat Orhan Gül Aşevi'nin sorumlusuyum. Burada sabahları sorgunumuzda yemek pişiremeyecek derecede yaşlı ya da hasta olan insanlarımız var. 200'ün üzerinde. Sabahları biz onlara 3 çeşit yemek hazırlıyoruz. Herkesin evine yanında ekmekleriyle beraber tek tek bırakıyoruz.
Aracımızı süren elemanımız, bir de yanında yardımcı bayanımız var. Bunlar her gün bu evlere yemek götürürler. Öğleyin de burada 300'ün üzerinde olup zaman zaman 400'ü de bulabilen öğrencilerimiz var. Çevre okullardan, ilkokul, ortaokul, liseden gelen öğrencilerimiz var. Bunlara yine her gün öğleyin 3 çeşit yemek veriyoruz. Öğrencilerimiz geliyorlar, öğlen yemeklerini yiyorlar, sularını içiyorlar, tekrar öğleden sonraki derslerine yetişiyorlar. Bu arada öğleyin öğrencilerimizden artan ve öğrencilerimiz gittikten sonra kalan yemeklerimiz var ki onlar da yine buraya çevreden gelen bazı yetişkin insanlarımız var. Onlara ikram ediyoruz. O ekmekleri de yemekleri de veriyoruz. Yani Sorgun'da şu anda iki tane aşevi var. Daha önce bu Nihat Orhan Gül aşevimiz yapılmıştı. Burası öğrenci olaraktan bu taraf okullara yetti ama uzakta olan okullarımız için başkanımız bir alternatif düşündü. Oralar için ikinci bir aşevini açtık. Oradaki aşevimize de şu anda yeni açılmasına rağmen 150'nin üzerinde öğrencimiz yemek yiyor. Öğleyin tek geliyorlar, yemeklerini yiyorlar. Daha sonra okullarına, derslerine yetişiyorlar. Şöyle düşünelim. Sorgun'u ikiye bölen bu Ankara-Sivas asfaltı var. Bu Sivas asfaltının sağ tarafını ayrı bir ekip, sol tarafını ayrı bir ekip. İki tane aracımız, her ikisinde de iki tane görevlimiz. Mahallelere bunları paylaştırdık. Dağıtacakları yaşlı ve hastaların evlerini, adreslerini, isim olarak şahısları biliyorlar. Herkes kendi mahallesini dağıtıyor. Dağıttıktan sonra bugünkü yemeği verirken dünkü yemeğin de bulaşıkta olan kablarını da alıp getiriyorlar. Şimdi yaşlıların kendisi de başvurabiliyor. Yanlarındaki komşular da bize başvurabiliyorlar. Bazen de muhtarlarımız başvuruyor. İşte mahallede yaşlı var, hasta var, durumları yemek pişirmeye müsait değil, yardımcı olmamız bakımından. Onların müracaatlarını biz burada ekibimiz var. Bu ekibimiz evlere gidiyorlar. O kişilere yerinde, evinde bakıyorlar. Hakikaten yemek pişiremeyecek derecede yaşlı, yemek pişiremeyecek derecede hastaysa tuttukları rapora binaen biz burada yemeğe başlıyoruz.
Benim adım Ergin Gül. Asıl mesleğim eczacılık. 40 yıldır Sorgun'da serbest eczacılık yapıyorum. Aynı zamanda Sorgun Belediyesi'nde meclis başkan vekili yapıyorum. Meclis üyeliği yapıyorum. Sorgun Belediyespor'da kulüp başkanlığı yapıyorum. Ben 2021 yılında babam rahmetli olmuştu. Kıymetli babacığım. Babam Kore Gazı emekli bürokrattı. Ben o günden sonra hep babamın ismini yaşatacak, onun hatırasını yaşatacak bir şey yapmak aklımdaydı. Hep düşünüyordum, ne yapabilirim diye düşünüyordum. Sonra bir belediye meclis toplantısında başkan Sorgun'da bir aşevi ihtiyacı olduğundan bahsedince direkt bu işe talip oldum. Başkanım izin verirseniz ben yapayım, babamın adını yaşatayım dedim. O da sıcak baktı ve 2022 yılında bu aşevini faaliyete geçirdik. 3 yıldır bu aşevimiz öncelikle buradaki okullardaki öğrencilere, sonra ihtiyaç sahibi evlere yaklaşık 600-700 kişiye hizmet veriyor.
Belediye koordinatörleri bu işi yapıyoruz. Ben binayı yaptıktan sonra belediye teslim ettim. Genelde bağışlarla ayakta duruyoruz ama bağışların yetmediği yerde belediyemiz destek oluyor. Öğrencilerimiz, ihtiyaç sahibi yaşlarımız buradan faydalanıyorlar.
Biliyoruz. TDG dışındaki yapıların orada olduğunu biliyoruz. 16 farklı yapıdan.